Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde periyodik özelliklerin değişiminden söz edeceğiz. İlk olarak atom yarıçapı. Atom yarıçapı. Periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru giderken değerlik enerji düzeyi sayısı değişmez. Baş kuantum sayısı değişmez. Ancak çekirdekteki proton ve nötron sayıları artar. Çekirdekteki proton ve nötron sayılarının artması elektronlara uygulanan çekim gücünün artması demektir. Bu yüzden atom yarıçapı küçülür. Şöyle yazıyorum. Aynı periyotta enerji düzeyi değişmez. Çekirdeğin yükü ve kütlesi artacağından elektronlara uygulanan çekim gücü artar. Elektronlar çekirdeğe daha yakın çekileceğinden bu nedenle atom yarıçapı küçülür. Atom yarıçapı küçülür. O zaman bunu şöyle kısaca ifade ederiz. Aynı periyotta soldan sağa doğru atom yarıçapı küçülür. Örnekleyecek olursak ikinci periyottan bazı elementler alalım. Azot yedi, oksijen sekiz, flor dokuz ve neon on. Bu beş A grubu elementidir. Bu altı A, bu yedi A, bu sekiz A. Soldan sağa doğru atom yarıçapı küçüldüğü için o zaman şöyle sıralayabiliriz yarıçaplarını. Azotun yarıçapı büyük, oksijenin yarıçapından, o da büyük, florun yarıçapından, o da büyük, neonun yarıçapından şeklinde sıralayabiliriz.
Aynı grupta ise yukarıdan aşağı doğru enerji düzeyi sayısı artar. Enerji düzeyi sayısı artar. Enerji düzeyi sayısı artınca en dıştaki elektron çekirdekten daha uzakta kalır. En dıştaki elektrona uygulanan çekim gücü azalacağından atom yarıçapı artar. Bunu kısaca şöyle belirtelim. Aşağı doğru aynı grup için atom yarıçapı artar. Örnekleyelim. Örnek olarak bir A grubundan elementlerimiz lityum, sodyum, potasyum. İkinci periyot, üçüncü periyot ve dördüncü periyot. Aşağı doğru atom yarıçapı artacağından potasyum yarıçapı büyüktür sodyum yarıçapından, o da lityum yarıçapından büyüktür. Bir de halojen grubundan alalım örnek. Flor, klor, brom ve iyot. Bu ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot ve beşinci periyot. Aşağı doğru yarıçap artacağından iyot yarıçapı büyüktür brom yarıçapından, o da büyüktür klor yarıçapından, o da büyüktür flor yarıçapından diyoruz. Bir örnek yapalım buna. Kükürt on altı, klor on yedi, argon on sekiz, potasyum on dokuz ve kalsiyum yirmi. Atom yarıçaplarını sıralayalım. Atom yarıçaplarını sıralayınız.
Yarıçaplarını sıralayabilmek için bunların periyodik sistemdeki yerlerini bulmamız gerekiyor. Kükürtün yerini bulalım. Kükürt on altı, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dört. Değerlik enerji düzeyi numarası üç olduğu için üçüncü periyot altı A grup elementidir. Yani on altıncı grup. Numaralar ardışık olduğu için diğerlerini bulmaya gerek yok. O zaman klor on yedinci grup, argon on sekizinci grup olacaktır. on sekizinci grup periyot sonudur. Dikkat edelim. O zaman potasyum alt periyotta birinci grup, kalsiyum ikinci grup. Bunları şöyle birbirlerine göre konumlandıralım. Burası üçüncü periyot olsun. Kükürt altı A'da, klor yedi A'da, argon sekiz A'da. on altıncı grup, on yedinci grup, on sekizinci grup. Potasyum ve kalsiyum dördüncü periyotta. Birinci grupta potasyum, ikinci grupta kalsiyum var. Bunları bu şekilde konumlandırdıktan sonra kuralımızı uygulayalım. Soldan sağa doğru yarıçap küçülmektedir. O zaman kükürt yarıçapı klordan büyük, klor da argondan büyüktür. Alt periyotta ise potasyum yarıçapı kalsiyumdan büyüktür. Yukarıdan aşağı doğru yarıçap büyüdüğü için alt periyotta olanların yarıçapları üst periyotta olanların yarıçaplarından büyük olacaktır. Ve sıralama bu şekilde olacak. İyonlarda yarıçap nasıl olacak? İyon yarıçapı alt başlık olarak yüksüz bir atomdan elektron koparılırsa elektron başına düşen çekim gücü artacağından yarıçap küçülür.
Bir atomdan elektron koparılınca katyon oluşuyordu biliyorsunuz. Katyonun yarıçapı her zaman oluştuğu atomun yarıçapından küçük olur. Örnek olarak lityum. Lityum üç atomunun atom yarıçapı yüz elli iki pikometre iken lityum artı bir iyonun iyon yarıçapı elli iki pikometredir. Bir örnek daha yazayım berilyum için. Berilyum dört. Atom yarıçapı yüz otuz iki pikometre iken berilyum artı iki iyonun iyon yarıçapı otuz bir pikometredir. Atomların yarıçapları pikometre cinsinden ifade edilir. Artı yüklü iyonların yarıçapları bu şekilde. Yüksüz bir atoma elektron eklendiğinde elektron başına düşen çekim gücü azalır, yarıçap artar. Elektron eklendiğinde elektronlar arası itme kuvveti de artmaktadır. Elektronlar daha geniş bir alana yayılır ve böylece yarıçap artar. Yalnız şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Elektron kopardığımızda ya da elektron eklediğimizde çekirdeğe bir şey yapmış olmuyoruz. Çekirdeğin çekim gücü değişmez. Burada değişen elektron başına düşen çekim gücüdür. Elektron kopardığınızda elektron sayısı azalacağından elektron başına düşen çekim gücü artar. Elektron eklediğimizde ise elektron sayısı artacağından elektron başına düşen çekim gücü azalır. Buna dikkat ediyoruz. O zaman elektron eklendiğinde eksi yüklü iyon oluşuyordu biliyorsunuz. Eksi yüklü iyonlara anyon diyoruz. Bir anyonun yarıçapı her zaman oluştuğu atomun yarıçapından büyük olur. Örnek olarak oksijen sekiz, atom yarıçapı yüz kırk pikometre iken, özür diliyorum, düzeltiyorum, yetmiş üç pikometre iken oksijen eksi iki iyonun yarıçapı yüz kırk pikometredir. Aynı şekilde flor dokuz atom yarıçapı yetmiş iki pikometre iken flor eksi bir dokuz iyonun iyon yarıçapı yüz otuz altı pikometredir.
Bir örnek yapalım. Bakır, bakır artı iki, bakır iki iyonu ve bakır artı bir iyonu, bakır bir iyonu. Bu iyonun adı bakır iki, bu iyonun adı bakır bir iyonu. Tanecik yarıçaplarını karşılaştıralım. Tanecik yarıçaplarını karşılaştırınız. Nötral atom iki elektron koparılmış, bir elektron koparılmış. İki elektron koparıldığında oluşan bakır iki iyonunda elektron başına düşen çekim gücü daha fazladır. Dolayısıyla onun yarıçapı en küçüktür. Bakır yarıçapı büyüktür. Bakır artı bir yarıçapından. Bu da büyüktür. Bakır iki iyonlarının yarıçapından şeklinde karşılaştırabiliriz. Örnek: kükürt eksi iki, kükürt. Tanecik yarıçaplarını karşılaştıralım. Tanecik yarıçaplarını karşılaştıralım. Anyonun yarıçapı oluştuğu iyonun yarıçapından her zaman büyük olur. Bu yüzden kükürt eksi iki iyonlarının yarıçapı kükürt atomlarının yarıçapından büyüktür. Bir örnekte şöyle yapalım. Potasyum artı iyonu on dokuz. Kalsiyum artı iki iyonu yirmi. Argon nötral on sekiz ve klor eksi bir iyonu on yedi. Tanecik yarıçaplarını karşılaştıralım. Tanecik yarıçaplarını karşılaştırınız. Gördüğünüz gibi bütün taneciklerimizde on sekiz elektron var. Elektron dizilimleri hepsi için bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Bunlar izoelektronik taneciklerdir. İzoelektroniktir tamamı. İzoelektroniği hatırlayalım. Elektron dizilimleri aynı olan demekti.
Ancak çekirdekleri özdeş değil. Çekirdeklerine baktığınızda on dokuz proton, yirmi proton, on sekiz proton ve on yedi proton. Bu durumda elektron başına uygulanan çekim gücü en fazla kalsiyum çekirdeğinde olacaktır. Protonu fazla olduğu için, çekirdeğinin kütlesi de fazla olduğu için. O zaman çekim gücü en fazla kalsiyumda olunca kalsiyum iyon yarıçapı en küçük olur. Kalsiyum yarıçapı küçük, sonra potasyum yarıçapı, sonra argon yarıçapı ve klor iyonlarının yarıçapı da en büyük olur. Evet, izoelektronik taneciklerin atom yarıçaplarını bu şekilde karşılaştırabiliriz. Bu bölümde son olarak bir de kovalent yarıçaptan ve Van der Waals yarıçapından söz edeceğiz. Alt başlık olarak kovalent yarıçap ve Van der Waals yarıçapı diyelim. Bunlar ametallerin yaptıkları moleküllerde karşımıza çıkar daha çok. Örnek olarak klor molekülünü düşünürsek, klor molekülünde iki klor atomu arasında kovalent bağ var. Şöyle çizebilirim. Bu klorun çekirdeği, bu da diğer klor atomunun çekirdeği. Yani klor, klor arasında kovalent bağ var. Bir molekülde iki çekirdek arasındaki uzaklığın yarısı kovalent yarıçap olarak bilinir. R, R. Bu kovalent yarıçaptır. Van der Waals yarıçapını ise şöyle düşünelim. Şu da bir başka klor molekülü olsun. Burası yine kovalent yarıçap. Kovalent bağ var çünkü iki çekirdek arası uzaklığın yarısına kovalent yarıçap diyoruz.
Hatırlayacaksınız, klor molekülü ile klor molekülü arasında Van der Waals bağı vardı. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol vardı. Bir moleküldeki klor atomuyla diğer moleküldeki klor atomu birbirine bitişik olan iki klor atomu arasındaki yarıçapa Van der Waals yarıçapı diyoruz. Şu uzaklığın yarısı. R bir diyelim buna, R bir. Bu Van der Waals yarıçapıdır. Burada dikkat edeceğimiz şudur. Van der Waals yarıçapı her zaman o atom için kovalent yarıçaptan büyük olur. Klor için Van der Waals yarıçapı büyük olur kovalent yarıçaptan. Bunun nedeni kovalent bağ güçlü etkileşim olduğu için iki atom arasındaki çekim gücü fazla olur, çekirdekleri birbirine yakın olur. Yani kovalent bağda iki çekirdek arasındaki uzaklık Van der Waals bağındaki iki çekirdek arası uzaklığa göre daha küçük olur. Van der Waals bağları zayıf bağlar olduğu için bu da kovalent yarıçaptır. Bu bölümde periyodik özelliklerden atom yarıçapını gördük. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.